Bugünkü dersimizde oyunu oynayan kişinin değer girmesi için algılama bölümündeki adın ne, adın ne diye sor ve bekle komutunu öğreneceğiz. Kurgumuzu oluşturmak için dekor seçiyoruz. Kurgumuzda Boardwalk sahne dekorunda kedi benimle, şuradan bir tane karakter seçeyim. Karakter orantılı görünmesi için birazcık büyüklüğünü küçülttüm. Sahilde kedimiz yürürken benimle karşılaşıyor ve benimle tanışmak istiyor. Bu oyun ne zaman başlayacak? Bayrağa tıklandığında. O yüzden bu komutu getirdim. Buraya getirdiğiniz komutların büyük olması için ilk olarak şuradaki artı artıya bastığınızda daha sonra getirdiğiniz komutların hepsi büyük olacaktır. Kedimiz geldi. Görünüm bölümünden bana merhaba dedi. Sonra tanışmak istediği için algılama bölümünden adı ne diye sor ve bekle komutunu getirdi. Şimdi buradan çalıştırdığımızda kedimiz merhaba dedi. Şu komut yardımıyla böyle bir kutucuk açıldı. Bu kutucuğa siz değer girene kadar bu ekranda kalacaktır. Ben buraya ismimi yazıyorum. Enter'a bastığımda bu girdiğim isim değeri şu cevap kısmında yer alıyor. Bunun görünebilmesi için şunun yanına tik işareti koymanız gerekiyor. Artık kedimiz benim ismimi bildiği için diyecek ki memnun oldum. Benim verdiğim cevaba, yani memnun oldum Altuğ diyecek. Çalıştırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi oyun başladığında cevap kısmı silindi. Merhaba dedi. Sonra adımı sordu. İsmimi giriyorum. Enter'a bastığımda memnun oldum Altuğ dedi. Artık kedi benim ismimi biliyor. Başka bir kod eklemediğim için programım bitti. Şimdi yeni bir soru sorsun. Bunun için aynı komutu getirdim. Nasılsın dedi. Ben çalıştırdığımda merhaba diyor. Adımı soruyor. İsmimi yazıyorum. Memnun oldum Altuğ diyor. Nasılsın diye sordu. Şu an buraya girdiğim değer iyi, süper, Ne girerseniz bu cevap değişkeninde saklanacaktır. Artık Altuğ değil, Altuğ cevabı gitti. Onun üzerine iyiyim yazdı. Burada verdiğim cevaba göre de kedimiz artık bir şeyler söyleyebilir. Sevindim. Benim verdiğim cevaba, yani iyi ya da süper artık neyse olmana dedim. Çalıştırıyoruz. Merhaba dedi. Adın ne dedi. İsmimi sorduğu için ismimi söyledim. Memnun oldum. Altuğ dedi. Nasılsın sor dedi. Süper dedim. Sevindim. Süper olmana dedi. Sanki benimle konuşuyormuş gibi kedi bana cevaplar veriyor. Şimdi buraya kadar her şey doğru. Fakat eğer ben kötüyüm dersem ne olacak? Merhaba, adın ne? Altuğ dedi. Memnun oldum. Altuğ dedi. Nasılsın dedi. Kötü dedim. Kedimiz sevindim diyor kötü olmamı. Doğru bir şey olmayacaktır. O yüzden biz artık bir bilgisayarın, yani kedinin bir karar vermesini istiyoruz. Ben iyiyim dersem sevindim desin, kötüyüm dersem üzüldün desin. Şunları sileyim. Kontrol etsin. Bakın kedimiz kontrol edecek. Neyi? Benim verdiğim cevaba. Benim, benim verdiğim cevap şu bölümdeydi. Bu cevabı kontrol edecek. Nasıl kontrol edecek? Şuna eşit mi değil mi diye kontrol edecek. Yani iyi mi kötü mü? Burada hepsini küçük harfle yazdı. Burası önemli. Eğer verdiğim cevap iyi ise görünümden sevindim desin. Ama verdiğim cevap kötü ise tekrar bir kontrol ediyorum. Eğer dedim operatörlerden verdiğim cevap, cevap şuradaydı. Cevap kötü ise hepsini gene küçük harfle yazdım. Kötü ise bu sefer de üzüldüm desin.
Çalıştıralım. Merhaba dedi. Adın ne dedi. Memnun oldum. Altuğ dedi. Nasılsın dedi. Kötü diyeyim. Hepsini küçük harfle yazıyorum. Çünkü şurada küçük harfle yazdığım için. Üzüldüm dedi. Bir de iyi olduğumda ne diyecek ona bakalım. İyi dedim. Sevindim dedi. Gördüğünüz gibi artık kedim karar verebiliyor. İşte karar verebilmesi için de kontrol etmesi gerekiyor. Eğer ile kontrol ediyor benim verdiğim cevabın iyi olup olmadığını. Bir sonraki derste görüşürüz.